Merhaba Robot T V izleyicileri. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videoda sizlerle birlikte Google Play Store'daki arama geçmişi nasıl temizlenebilir bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Öncelikle telefonumuzdan Google Play Store açalım. Bakın şu anda arama kısmına girdiğimiz zaman arama geçmişini burada görebiliyoruz. Biz şu anda bu arama geçmişini nasıl temizleyebiliriz? Hemen sizlere gösterelim. Öncelikle sağ üst köşedeki profil resminize dokunun. Şu an benim profilimde profil resmi ekli değil. Profil resmi ekli olmadığı için şu anda sağ üst köşede J simgesi var. Buraya dokunun. Buraya dokunduktan sonra açılan menüden ayarlara girin. Ayarlara girdiğiniz zaman en üstteki genel menüsüne dokunun. Genel menüsünden de hesap ve cihaz tercihlerine girin. Sayfayı aşağı kaydırın. Aşağı kaydırdığınız zaman geçmiş başlığının altında cihaz arama geçmişini temizleyin diye seçenek göreceksiniz. Buradan bu seçeneğe dokunun. Dokunduğunuz zaman cihaz arama geçmişi temizlensin mi diyor. Buradan geçmişi temizle deyin. Bu işlemden sonra Google Play Store'daki arama geçmişimizi temizlemiş olduk. İsterseniz geri gelelim. Temizlenmiş mi hep birlikte bakalım. Arama kısmına dokunuyoruz. Dokunduğumuz zaman arama geçmişimizin artık ekrana gelmediğini görebiliriz. Çok kolay bir şekilde Google Play Store'daki arama geçmişini temizleyebiliyoruz. Eğer takıldığınız veya yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.